Akaryakıt fiyatlarına ülke genelinde zam geliyor. on altı Ocak gece yarısından itibaren motorinin litre fiyatı iki lira otuz dört kuruş, benzinin litre fiyatı ise bir lira elli altı kuruş artacak. Dağıtım şirketlerinin yeni fiyat düzenlemeleri için hazırlıklarını tamamladığı belirtildi. Ayrıca L P G fiyatlarına da yakın zamanda zam yapılması bekleniyor. Son dönemde otoyol, köprü, hızlı tren, sigara ve alkol fiyatlarına yapılan zamların ardından akaryakıt zammı vatandaşları bir kez daha sarsacak. Motorin ve benzinde rekor artış için geri sayım başladı. Motorinin litre fiyatı iki lira otuz dört kuruş artışla elli lira sınırına dayanacak. Benzinin litre fiyatında ise bir lira elli altı kuruşluk bir artış yaşanacak. Zamlı tarifenin son dakikada bir değişiklik olmazsa on altı Ocak Perşembe günü saat sıfır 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 birden itibaren geçerli olacağı bildirildi. Petrol ana dağıtım şirketleri, Koç Holding'e bağlı Türkiye Petrol Rafinerileri Anonim Şirketi TÜPRAŞ ve Azerbaycan'ın enerji devi SOCAR'ın iştiraki Star Rafineri'nin yeni fiyatlar için hazırlıklara başladığı belirtiliyor. Uzmanlar petrol fiyatlarında ani bir düşüş yaşanmadığı ya da hükümet tarafından müdahale edilmediği takdirde zamların pompaya yansıyacağını ifade ediyor. L P G fiyatlarına da ilerleyen günlerde zam yapılması bekleniyor.